Sabah, öğle, akşam bir bardak su ve salatayla başlaması. Sabah kısmında söğüş, domates, salatalık, marul, maydanoz yazdığımız şekilde. Kısıtlamaların bitmesiyle birlikte sosyalleşmeler tabii ki ön planda olacak. Hem de önümüz yaz. Dolayısıyla herkes tatil programlarını yapmaya başladılar bile. Bu durumda fit bir vücudu gerektiriyor hem kadına hem erkeğe. Tabii pandemi döneminde herkes evde çok fazla vakit geçirdi. Buna bağlı olarak da illaki vücut ağırlıklarında artış, çok ciddi şişmanlamalar elde edildi. Burada en önemli olan kısım kesinlikle kısa vadede çok çabuk zayıflayabilmek adına şok diyetler yapılmaması gerektiği, şok diyetlerle psikolojilerini ve vücutlarını, fizyolojilerini bozmamaları gerektiği, sağlıklı bir şekilde zayıflayabilmek adına diyetisyenden kesinlikle yardım almalarını öneriyorum. Bu süreçte tabii ki önümüz yaz, metabolizmanın hızlanmasında su tüketimi çok önemli. Zaten terleyeceğimiz için, ki Gaziantep çok sıcak bir memleket, bol su tüketimi olacak. Ekstra su tüketmeye özen gösterelim. Bitki çaylarını yardımcı olarak kullanabilirler ama bu durumda da yine diyetisyenlerine ya da doktorlarına başvurmadan bilinçsiz herhangi bir zayıflama çayı ya da bitki çayı kullanılmasını asla önermiyoruz. Fiziksel aktivite çok önemlidir. Verilen kiloların, zayıflamanın kalıcı olabilmesi adına fiziksel aktivitelerini günlük 10.000 adım diyoruz hani genel anlamda, ama bunun yanı sıra sabah aç karnına yürüyüş yapmaları hem zindeliklerini hem de daha iyi zayıflamalarını sağlayacaktır. Uzun süreli açlıktan sonra yapılan sporlar her zaman daha kısa vadede daha kalıcı sonuçlar verir. Tabii ki yine profesyonel bir yardım spor konusunda olabilirler ama illaki herkes spor merkezine veya profesyonel bir yardım alacak diye bir şey yok. Parklarda da bir sürü spor aletleri var. Onlardan da yararlanabilirler. İnternetten de egzersiz yapabilirler ama mutlaka hareket, egzersiz yapılmalı. Öncelik yani bu kuşun iki kanadı gibidir. Yanlış beslenmeyi sporla tolere edemezsiniz. Yani işte her istediğimi yiyeyim, işte üzerine gideyim 3 saat koşayım gibi bir şey mümkün olmuyor. Çünkü aldığımız kaloriler küçük gibi gözükse de çok fazla olabiliyor ve biz bir saat çok yoğun egzersiz yapsak bile günümüzde kimse 3 saat üst üste yoğun bir egzersiz zaten yapamaz. O bir saatte en fazla 250-300 kalori harcayabilecek. Ama biz bu memlekette bir porsiyon baklavayla 400-500 kaloriyi bir oturuşta, hatta bir oturuşta değil yemeğin üzerine, yani tat olsun diye yiyoruz. Dolayısıyla yanlış beslenme sporla tolere edilemez. Öncelikli hedef doğru beslenmek ve bu doğru beslenme için kesinlikle uzman yardımı ve buna bağlı olarak da tabii ki fiziksel aktivite. Şimdi karbonhidratı azaltmak tabii ki zayıflamayı sağlayacaktır ama burada diyorum ya her şeyin bir oranı var. Herkes için ekmeği kesmek direkt zayıflatır mı kısmını direkt olarak söyleyemeyiz. Bireyde insülin direnci varsa, abdominal yağlanma varsa, pankreasta ya da karaciğerde sıkıntı varsa direkt olarak onu kesmek yine ilk etapta belki birkaç kilogram fark ettirse de sonrasında duracaktır o. Yani her şeyin azı karar, çoğu zarar. Hani çatırt diye ya da ekmeği tamamen kesmek bir ömür boyunca sizce günümüzde mümkün müdür? Bir insan tamamen ekmeksiz yaşayabilir mi? Bence tamamen şekersiz yaşayabilir. O hiç önemli değil ki olması gereken de odur sağlıklı olabilmemiz için ama yani şu an günümüzde tamamen bir insanın ekmeksiz yaşayabilmesi çok doğru Değildir. Zaten mümkün de değildir. Ama burada ekmeğin çeşitleri çok önemli. Hani glutensiz ekmek tüketmek, işte beyaz undan kaçınıp esmer un, siyez ekmeği veya kara buğday unu gibi onlardan yapılan ekmekleri tüketmek daha sağlıklı olacaktır. Çünkü daha uzun süre tok tutacaktır. Lif oranları daha yüksektir. Vücutta emilim açısından daha iyidir. Ama tamamen sıfırladığımız takdirde de ekmekte de birçok tahıl grubunda da riboflavin, B12, B6 bir sürü B1, B6 bir sürü vitaminler var. Bu kez bunlardan mahrum kalmak da vücutta tabii ki halsizlik, yorgunluk, saç dökülmesi ya da unutkanlık gibi geri bildirimler verebilir. Yani bir tarafı yaparken bir tarafı yıkmak ne kadar doğru? Kaş yapayım derken göz çıkarmanın manası yok. Daha kontrollü. Hani her şeyin dediğim gibi azı karar, çoğu zarar. Vücudunuzun, psikolojinizin, iş hayatınızın, sosyal hayatınızın, günlük rutinlerinin izin verdiği, müsaade ettiği takdirde, daha doğrusu toleransta uzman yardımı aldığınızda sizin vücut analizinizle birlikte hem de kan değerlerinizle birlikte hem de sosyal hayatınız, dediğim gibi çalışmanız veya işte ev hanımı da olsanız çalışmamanız veya işinizin yoğunluğu veya işinizin ağırlığı, fiziksel aktivitelerinizin hepsi göz önünde bulundurularak en doğru diyet listesinin hazırlanarak size uygulatılması en kalıcı ve en doğru zayıflamayı getirecektir zaten. O zaman yemeklerimize bir bardak su ve salatayla başlayacağız. Salatalarımızı çok iyi çiğneyeceğiz. Yemekleri iyi çiğnemek çok önemlidir.